Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan, hobi bahçemden sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, biraz lahana toplayıp ve sarma yapacağım arkadaşlar. Bunlar kar gördü. <laughs> Bakalım tadı nasıl olacak. Güneş gelmeden çekebilseydim daha iyiydi arkadaşlar. Evet, iki kökten çıkan. Maşallah, subhanallah. Çok güzel arkadaşlar. Evet, beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepinizden. Allah razı olsun. Pazının güzelliğini arkadaşlar. Çok güzel tazecik lahanalar. Kimileri artık tohuma kalkıyor arkadaşlar. Hatta bakın artık lahanaların da yaşlanma zamanı geldi. Evet, şunun bak güzelliğine bakın arkadaşlar. Hem de şöyle biberiyelerim açılmış oluyor. İnşallah üçüncü sarmayı yapacağım bu yıl. <laughs> Bravo bana. Bakın böyle artık tohum vermeye başladılar arkadaşlar. Çok güzeller. İşte bahçe bereketi. Bu lahananın arkadaşları olmadığı yer yok. İnanın taşın üstüne toprak koyup dikseniz taşın üstünde tutar. Öyle bir bereketli bir bitki bu da. Karalahana. Her yerde olur. Olmayacağı bir yer yok değerli arkadaşlar. Evet, şurada da var. Sepetim doldu arkadaşlar.
Maşallah, subhanallah. İşte böyle toplamak terapi geliyor bana arkadaşlar. Toplamayı çok seviyorum. Beni salsınlar bir tarlaya, akşama kadar toplarım inanın. Doyamıyorum toplamaya. Maşallah, sübhanallah. İşte bahçe bereketi arkadaşlar. Evet, sepetim doldu. Şöyle bir de fotoğraf alayım. Belki bilmiyorum ama kapak fotoğrafı yapabilirim. Bakın arkadaşlar, ezan çiçeklerine. Ya bunlar var ya, öyle bir bereketli ki şöyle nasıl alttan yürüyorsa arkadaşlar, bakın. Bakın basılan yerlerde çıkıyor. Her yerde çıkıyor. Çok bereketli maşallah, sübhanallah. Minik minik çıkıyorlar artık. Şunlar da böyle mavi hindiba arkadaşlar. Bunları kopartmıyorum bahçede. Bunlar çok güzel açıyor mavi mavi. Zamanı geldiğinde süper oluyor. Şöyle papatyalarım da uyandı artık arkadaşlar. Bakın. Bunlar da beyaz beyaz açıyor. İnşallah süsleyecekler bahçemi. Bakın ezan çiçeklerini her yere sarmaya başladı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu bitkiyi bilen var mı? Bu yabani otlardan dere mancarı arkadaşlar. Evet, bunun kavurması süper oluyor. Mis gibi de kokar şöyle elle. Oh, mis mis. Kokusu da çok güzel, değişik. Şöyle minnak minnak yaprakları da çıkıyor. Bakın. Çok güzel. Yaprakları da karışık böyle. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yumurtalı, soğanlı, pırasalı da çok güzel oluyor. Kavuruyorsun. Süper. Bakın şu güzelliğimi arkadaşlar. Böyle coştu coştu inşallah. Çokça açar bu sene. Pembiş pembiş olur inşallah. Evet, bu da sarı açıyor arkadaşlar. Sarı çiçeğim. Minik minik sarı açıyor. Bakın şu güzelliğe. Maşallah, subhanallah.
Buraya küçücük bir kök diktim arkadaşlar. Böyle çevresini de sardım yani mecburen. Her yere sarıp gidiyor böyle. Çevirdim. Bu halı gibi uzayıp uzayıp sarıyor kendiliğinden. Evet, bunlar da sukulentlerim arkadaşlar. Şöyle bunlar da mavişlerim ama bunları ayıracağım şöyle mavişlerin dibinden. Bunları başka şeye alacağım, saksıya. Evet. Çünkü mavişleri biraz sanki durdurtturuyor gibi. İşte bakın. Yani sınırı atlamaya çalışıyorlar. Bakın böyle. Kendilerini salıyorlar yukarıdan aşağı. Değdiği an, yere değdiği an böyle e, pürçeklenerek, pürçek sala sala gidiyor bu arkadaşlar. Böyle bereketli bu. Çok güzel, bereketli bir bitki bu. Evet, bunlar da minik maydanozlarım. Bunlara da inşallah gübre serpeceğim arkadaşlar. İyi gene sarardılar. Gübre istiyorlar. Şöyle dibinde de gelincik büyümüş. Bakın minik minikler. Bunları bir gübre atsam, bir de Nisan yağmurlarını yediği zaman bunlar coşar. Evet, bu çiçeğimin son hali ama bunlar coşar arkadaşlar. Kar biraz şey yaptı bunları. Olsun, hiçbir şey olmaz. Bunlar coşar inşallah. Şöyle buralarda da papatya var. Bunlar sarı açıyor arkadaşlar. Böyle bir kök dikivermiştim. Bunlar da çok bereketli yayılıyor. Evet, papatyalar gene. Beyaz papatyalar. Şu da geçen yılki şeyim, pazım arkadaşlar. Böyle bir kökünden bunun bir yemeklik çıkıyordu. Kökü dur, duruyordu arkadaşlar. Bakın hep böyle yavru vermiş. Allah Allah. Ağaç gibi kök olmuş arkadaşlar. Bakın ağaç gibi, inanın. Nasıl böyle ağaç gibi kök yapmış. Çünkü pazıları topladım, kökü duruyordu. Bakın tekrar pazı vermiş. Bunun tohumun, tohumu çok bereketli arkadaşlar. Çok güzel. Sapları kalın kalın böyle. Çok da lezzetli. Ektim. Bu bir taneden bir yığın tohum çıktı. Her yere saçtım arkadaşlar. Şöyle biberiyelerim de çok güzel olmaya başladılar. Bakın bakın. Arkadaşlar şu güzelliklere. Şöyle gelincik otları.
Bunlar da yabani çileklerim. Bakın nasıl güzel oldular arkadaşlar. Biberiyelerim çok güzel. Mis gibi de kokuyor. Hep tazelendiler bakın. Bunların sirkesini yaptım geçen yıl arkadaşlar. Bakın. Oh, bunlar da çok güzel kokuyor ya. Bunların kokusuna da bayılıyorum, bayılıyorum. Süper. Evet, bugün de şöyle size sarı papatyamdan veda edeyim. Bakın aynı ayçiçeğine benziyor arkadaşlar. Ayçiçeği gibi yapısı sanki. Hepinize en güzel yeri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Evet, tohumlarına bakın. Bir sürü tohum. İnşallah olurlar. Tabii ki karıncalar toplaması. Çok da karınca var. Aslında ayrı bir yere ekip de, de denemek gerek. Çıkacak mı bakayım. Tohumdan da çıkıyor mu? Çıkması lazım illaki. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.